Bir gün İstanbul'un yoğun metrolarından birinde on beş yaşında bir çocuk keman çalıyordu. Yanında sadece bir çanta, içinde birkaç bozuk para vardı. Hiç kimse dikkat etmiyordu ona, birinin ilgisini çekmesi imkansız gibiydi. Oysa çocuğun gözlerinde sıradan bir gün gibi gözüken bu kalabalıkta bir umut ışığı yanıyordu. Bir sesin, bir dokunuşun ona hayat vereceğini biliyordu. İşte tam o anda o kalabalık arasında bir kadın dikkatini çekti. Kadın ne o kadar gençti ne de yaşlı ama gözlerinde yılların getirdiği bir hikaye vardı. O kadın Müge Anlı'ydı. O gün sıradan bir seyirci gibi metroya binmeye gelmemişti. Yıllarca insanlara yardım etmiş, toplumun en zor anlarında yanında olmuştu. Bugün de kalbi o çocuğun bir melodisinin peşinden gitmek istiyordu. Çocuğun keman çaldığını fark etti. Her notasında bir hayatın parçalanmış umutlarını ama aynı zamanda yeniden doğma çabalarını duyabiliyordu. Müge Anlı bir an duraksadı ve hemen çocuğun yanına gitti. O genç çocuk ona bakarken gözlerinde şaşkınlık vardı. Çünkü hayatında kimseyi böyle bir yakınlıkla görmemişti. Müge Anlı nazik bir şekilde "Senin adı ne?" diye sordu. Çocuk biraz tedirgin ama dürüstçe cevapladı. "Ali, hanımefendi." Müge Anlı ona gülümsedi ve bir süre sessizce dinledi. Ardından Ali'ye "Bana buraya kadar nasıl geldiğini anlatır mısın?" dedi. Ali gözleri dolarak evde babasının şiddetiyle, annesinin yoksulluğuyla büyüdüğünü ama hep bir şeylerin peşinden gitmek istediğini söyledi. Müge sessizce dinlerken yüreği sızlıyordu. O an bir karar verdi. Bu çocuk bu şehirde kaybolup gitmemeliydi. Ali'nin hikayesi Müge'nin içini derinden etkiledi. O gün ona hayatı değiştirecek bir el uzatmak için karar aldı. Ali'yi yanına alarak onu bir müzik okuluna yazdırdı, her türlü masrafını karşıladı ve ona bir aile gibi sahip çıktı. Müge Anlı, Ali'nin hayatta kalabilmesi için yalnızca bir müzik eğitimi vermedi, ona güven ve sevgi de sundu. Bir anne şefkatiyle onu toplumla barıştırdı. Yıllar sonra Ali artık büyük bir keman ustası olmuştu. Her konseri bir sanat gösterisi, her melodisi bir insanın yüreğine dokunuyordu. Ali'nin hayatındaki en büyük değişim ise Müge Anlı ile tanıştığı andan itibaren başlamıştı. Ali bir gün programında Müge'ye teşekkür etmek için katılmaya karar verdi. O gün Müge Anlı'nın programında büyük bir sürpriz vardı. Ali sahneye çıkarken gözlerinden mutluluk ve hüzün karışımı bir ifade okunuyordu. Mikrofonu eline alıp konuşmaya başladığında salonda derin bir sessizlik oldu. Şöyle dedi: "Ben bu sahnede keman çalarken ve yıllar sonra hayatımı anlattığımda bir insanın hayatını değiştirebilmek için sadece bir el uzatmanın ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini öğrendim."
Müge Anlı benim hayatımı değiştirdi. Beni sadece hayatta tutmadı, bana bir aile, bir hayat verdi. Bugün burada olabiliyorsam Müge sayesinde. Ali'nin gözlerinden yaşlar süzüldü. Müge Anlı'nın gözleri de dolmuştu. Ama o an ikisi de bunu çok iyi biliyordu. Birbirine umut veren iki insanın arasında yaşanan bu hikaye tüm izleyicileri derinden etkilemişti. Ve Ali sözlerini şu şekilde bitirdi. Şimdi benim de bir sorumluluğum var. Müge Anlı'nın bana yaptığı gibi ben de kimsesiz çocuklara el uzatmak istiyorum. Benim gibi umutla büyüyen çocukların önü açılmalı. Bu yüzden kendi imkanlarımla bir bakım evi kurmaya karar verdim. Burası maddi imkansızlıklar yüzünden eğitim alamayan kimsesiz çocuklara destek olacak. Bütün eğitim ve bakım masraflarını karşılayacağım, tıpkı Müge Anlı'nın bana yaptığı gibi. Ve Ali o anki konuşmasında mütevazı bir şekilde ekledi. Çünkü Müge bana sadece bir hayat verdi ama en önemlisi bana insan olmayı öğretti. Bundan sonra Ali'nin kurduğu bu bakım evi İstanbul'da kimsesiz çocuklara umut olmaya devam etti. Müge Anlı ve Ali'nin hikayesi hem onların hem de toplumun vicdanını bir kez daha uyandırmış oldu. Ali şimdi sadece bir keman ustası değil, aynı zamanda birçok çocuğun hayatına dokunan bir kahramandı.